Biz Mayıs sonu düğün yapacağız.
Ay konu birisinin sünnet düğünü olsun ne olur.
Yok. Anladık ki bize bizden fayda var.
Anlaşamadığımız tek konu yok.
Hayda. Al işte sana baba. Ortak gazete alalım bilmem ne. Al sana.
Aferin Timoş. Şimdi eğer nikah şekeri indirim kuponu varsa oturun Şehmuz Bey'le kesin.
Oğlum arkandan attı mı kovalıyor.
Yani beklemeyi saçma bulduk.
Nişana da gerek yok. Mayıs sonu düğün.
Bu bir kabus olmalı.
Şehmuz sen de gel bir şey söyle ayol.
Oğlum niye böyle ani kararlar veriyorsunuz? Ne oluyor yahu? Ben böyle uzak duruyorum ki karakter atıyorum.
Denizciğim, aklını başına al. Bir tanıyın edin kızım.
Tanıdık anne işte, sorun yok.
Hayata tamamen aynı yerlerden bakıyoruz. Yani tek kavga konumuz var, kıskançlık.
O da sevgiden.
Mayıs sonu.
Hazırlanamayız.
Sade bir nikah yaparız.
Olur. Bak bu konuda da anlaştık.
Düğünsüz. Ölü kuru kuru. Ay ben öleyim inşallah. Timur tut beni.
Babacığım neredesin ya? Bak bu bit şampuanıyla sabah akşam saçını yıkayacaksın. Yarına bayağı azalırmış. Üç güne de tamamen temizlenirmiş. Oldu.
Hayvanın resmini basmasalarmış iyiymiş. Hayır illa hayvan basacaksa kedi medi koy. Bit, bit çok çirkin yahu. Ay.
İşte o yüzden bu bal şişesine koydum ya. Bu şişeyi atacağım. Annem görürse yaygarayı basar.
Aa, iyi akıl.
Ya babacığım haydi ya. Küçücük banyoda atlayacak bana hayvanlar. Geç şu tarafa. Saçını bundan yıka. Tamam hadi geç.
Of. Of. Servet, ben misafir odasında yatacağım bu gece.
Niye?
Sen dişlerini gıcırdatıyorsun, o yüzden uyuyamıyorum.
Dişlerimi çıkarıp uyuyorum Şehmuz. Komodun üstünde kendi kendime gıcırdıyor.
O zaman eklemlerin falan gıcırdıyor. Ya ne lazım? Ben misafir odasında yatacağım işte.
Peki. Şehmuz gel yemeğe oturalım.
Yok yok, ben bir şeyler yedim, gidip odada televizyona bakacağım.
Bak görüyor musun? Sabahtan beri yanıma yanaşmıyor. Suratıma bakmıyor. Böyle uzaktan uzaktan Gülistan.
E, ne güzel işte, özleyin biraz. İlişki eskimesin ha.
Ne diyorsun sen kız? Kırk yıldır antika olmuş ilişki. Daha ne eskiyecek? Hayır. Niye böyle soğuk yapıyor bana?
Yahu ne geliyorsun lank diye?
Ne var ki? Bu ne?
Ha, bal.
Ver mutfağa götüreyim.
Yok ya, öyle yenecek bal değil. Ucuz, uyduruk bir bal.
Ne yapıyorsun ki sen onunla?
Ben yüzüme sürüyorum, maske yapıyorum, iyi geliyor.
Kime beğendireceksen kendini bu yaştan sonra? Oğlan evlenmelere kalkıyor. Bunun derdine bak. Ah ciğerim yanıyor Gülistan. Hep babanın yüzünden oldu. Çok yüz verdi bu yandaki kuyrukluya. Ortak gazete, ortak market alışverişi diyerekten.
Niye ortak alışveriş yapılsın ki? Aynı aile miyiz?
Diye diye aynı aile oluyoruz. Bak bitti gitti görüyor musun? Ah! Benle arasına mesafeyi koydu. Gitti bunlarla can ciğer oldu bu adam.
Şimdi anneciğim mesafe değil de hmm, şöyle. Bu aralar babam biraz içine döndü. <laughs> Yani e, yarına geçer bence.
Şehmuz, günde üç kere saçını yıkayıp suratına ballar mallar süreceğine al oğlunu karşıda konuş. Olmaz bu işte.
Babacığım bizi dinlemiyor. Siz Deniz'e karşı ön yargılısınız diyor. Sen daha ılımlısın ya, daha etkili olur ha.
Evlilik kararı erken bence de ama bu sefer kesin kararlılar. Ne desem ki olan acaba? Onu ilk gördüğümde koltuğunun altında bir kitap, başı önde fındık kurdu gibi sokakta yürüyordu.
Annem, kitapla.
E çok okurdu o zamanlar. E dedikoduyu sevmeyen bir insan küçük yerde ne yapsın ki?
Dedikoduyu sevmeyen. Baba benim biyolojik annem başka birisi olabilir mi?
Yo. Her kadının hayatında iki dönemi vardır. E Ö, E S. Evlenmeden önce, evlendikten sonra.
Deniz artık değişmez ya. Kaç yaşında sonuçta yani.
Danışacak. Bugün her fikrine katılacak, evlendikten sonra hobi olarak itiraz edecek. Bütün şakalarına gülecek, evlendikten sonra sus, dizi izliyorum diyecek.
Hadi ya.
Her kadında oluyor mu böyle ya? Yani kilo falan
Kilo bir şey değil. Bunlar da önce beyin gidiyor. Nasıl olsa evlendim, her şey bitti diye kafayı rölantiye alıyorlar. E, gerçi annen komple şalteri indirdi de. <laughs>
yok canım. Annem ev hanımı, Deniz oyuncu yani. Onda olmaz öyle şey.
Olacak. Kilo da alacak. Suratı asılacak, başı ağrıyacak, sabrı azalacak, çenesi çoğalacak. O kadın gidecek, başka bir kadın gelecek.
Ama soğutuyorsun insanı.
E, realite. Annem minik serçeydi, hindi oldu oğlum. Denizde deve kuşu mu olur, ne olur bilmem artık. Sürpriz yumurtadan ne kuşu çıkarsa bahtına. Hazırsan Mayıs'ta patlatalım mı düğünü?
Ee, düğünü erteliyorum.
Ay! Ay Allah'ıma bin şükür. <laughs>
Çok doğru karar Rıza. Ne oldu da e, fikrin değişti?
Ee, babam bir şeyler anlattı da.
Ee, tabii görmüş geçirmiş adam. <laughs> Ay ne anlattı bakayım? Ne? Hindine ben miyim hindi?
Anneciğim sakin.
Yahu kötü anlamda demedi ya.
Kendisi neymiş acaba? Ha? Kartoros.
Yahu evlendikten sonra hani böyle kafa gidiyor, fizik gidiyor ya. İşte hanımlar değişiyor demeye getirdi.
Kafa mı gidiyormuş? Ben onun kafa nereye gitti bu aralar onu bulacağım esas.
Ya babam evliliğin tabiatını anlatmak ama...
Bir kere benim tabiatımı o bozdu. Seviyor diye hamur işlerini yapa yapa aha böyle oldum.
Aa, deme anneciğim öyle ya, sen güzelsin.
Kırk yılda bir dizi seyrediyorum. Taka taka ona mı takmış? Huysuz ihtiyar.
Hayır, seninle sohbet etmeyi özlüyorsa demek ondan.
Neyimle sohbet edecekmiş? Ha? Suratı basıkmış ya. Onun suratında güller açıyor sanki. Mahkeme duvarı gibi geliyor her akşam eve. Ama ben biliyorum bu aralar onun hareketlerinde var bir şey var.
Ne var ki?
Ayrı yatmalar, günde üç kere banyo yapıp sokağa çıkmalar, bir şeyler bir şeyler.
Bir mesafe koydu aileyle arasında değil mi bu aralar?
Ee, şu anda önemli olan Rıza'nın düğünü ertelemesi. Değil mi Rıza? Mayıs'ta düğün yok.
Yok, Haziran'da yaparız.
Ne?
Ne?
Hem de yaz da gelmiş olur.
E babam o kadar konuşmuş.
E ben bu kadar etkilendim. Çok şey yapmadım yani.
Bir aylık mı etkilendin Rıza? Aa!
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.